Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün olasılıkla ilgili soru çözümleri yapacağız. 8. sınıf olasılık. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Bir para havaya atıldığında üst yüzüne yazı gelme olasılığı kaçtır? Yukarıdaki verilen problem ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Paranın havaya atılması deneydir. Evet, paranın havaya atılması deneydir. Paranın yazı gelmesi olaydır. Bu da evet doğrudur. Çünkü bize sorulan ifade olaydır. Örnek uzayın eleman sayısı 2'dir. Evet, çünkü yazı gelebilir, tura gelebilir. 2 tane ihtimal vardır. Örnek uzayı 2'dir. Bu olaya ait çıktı sayısı 6'dır diyor. Bu olaya ait çıktı sayısı dediği zaman arkadaşlar olabilecek bütün durumlardır. Buradaki olabilecek bütün durumlar ise yazı ve turadır. Sadece 2 tanedir. 6 değildir. Doğru cevabımız Denizli gelmiş olur. İkinci soruda eş büyüklükte 4 topun üzerinde 6 ile 18 arasında asal sayılar yazıp bu toplar bir kutuya atılıyor. Kutudan rastgele alınan bir kartın üzerindeki sayı ile ilgili olası durumlar, yani örnek uzay aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 6 ile 18 arasındaki asal sayıları yazalım. Ne gelir? 7 gelir, 11 gelir, 13 gelir ve 17 gelir. Bu da zaten olası durumlardır. Bunda cevabımız ne gelmiş oluyor? Bursa gelmiş oluyor. Hilesiz bir zar havaya atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayı ile ilgili olası durumlar aşağıdakilerden hangisidir? Yani örnek uzay nedir diyor. Zarın üzerindeki olabilecek bütün durumlar nedir? 1'den 6'ya kadar olan rakamlardır. Açılımı verilen zar havaya atılarak üst yüzüne hangi harfin geldiğine bakılacaktır diyor. Zarın üst yüzüne gelen harf ile ilgili olası durumlar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradan bir zar oluşturulduğu zaman burada olabilecek bütün harfler olası durumlardır. Yani buradaki harflerin hepsi de D şıkkında olduğu için cevabımız Denizli gelmiş olur. Beşinci soru, 25 sayısının pozitif çarpanları eş büyüklükteki kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele bir kart seçme deneyi sonucunda elde edilebilecek olası durumlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yani 25'in pozitif çarpanları nedir? 1'e 25 ve 5'tir. Başka da yoktur. Yani doğru cevabımız Adana gelir. İki zarın atılması deneyindeki olası durumların sayısı kaçtır? Şimdi biz ne yapıyoruz burada? Bir tane zar olduğu zaman burada olabilecek bütün durumlar 6'dır. Burada da n zar sayısını verir bize. İki tane zar dediği için de n yerine 2 gelir. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36 gelmiş olur. Doğru cevabımız Denizli'dir.
Gamze yukarıdaki kareli kağıtta verilen noktaları birleştirerek dörtgen elde edecektir. Aşağıdakilerden hangisi Gamze'nin çizeceği dörtgenin ismi için olası durumlardan birisi değildir? Herhangi bir dörtgen oluşturacağız. A, C, M, N. A, C, M, N. Bunları birleştirdiğimiz zaman bakın bir dörtgen oluşturuyoruz. B, C, D, L. B, C, D, L. Bakın ne oldu burası? Bir üçgen oldu. Bu değildir. Diğerlerini inceleyelim. C, D, L, M. C, D, L, M. Bakın gördüğünüz gibi bir dörtgen oluyor. A, D, K, N. Onu da inceleyelim. A, D, K, L. Gördüğünüz gibi birleştirdiğimiz zaman bir dörtgen, pardon N dedim işte. Bir dörtgen olmuş oluyor. Evet. Şimdi devam edelim. Pardon. Evet, 9. soruda arkadaşlar Büşra öğretmen öğrencilerine Mart ayının tam kare günlerinden birinde yazılı yapabileceğini söylüyor. Buna göre yazılı tarihi için kaç farklı olası durum vardır diyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın arkadaşlar şöyle bir şey söylemiş. 1 Mart Cuma günü demiş. Bu ne demektir? Hafta sonları olduğu için hafta sonları yazılı yapamıyor. Hafta sonlarını buradan çıkaracağız demektir arkadaşlar. Şimdi 1 Mart Cuma'ya geliyorsa bir ay 30 gün olarak değerlendireceğiz. Burada 4 tane hafta olmuş olacak. Şimdi 4 tane hafta oluyor ama bir de bir günde buradan gelmiş oluyor. Yani 4 tane 5 20, bir de buradan hafta içi gelmiş oluyor. Buna göre bunu ayrıyetten almış olacağız. Bakalım şimdi. Mart ayının tam kare günlerinden birinde yazılı yapabileceğini söylüyor. Şimdi 1 Mart Cuma'ya geliyorsa 2 Cumartesi, 3 Pazar ve 9 ile 10 da hafta sonuna geliyor. 16 ile 17 de hafta sonuna geliyor. 23 ile 24 hafta sonuna geliyor. Yani bunları dahil etmeyeceğiz. Hafta sonları yazılı yapamayacağı için. Şimdi kaç farklı olası durum vardır diyor. Bakalım. 1 Mart Cuma olduğu için 1 olabilir. Bu tam karedir çünkü. Bu hafta sonları içerisinde 4 olmadığı için 4 olabilir. 9 hafta sonuna geldiği için olamaz. 16 hafta sonuna geldiği için olamaz. Bir de ne vardır? 25 tam karedir. O olabilir. Yani doğru cevabımız Bursa gelir. Ahmet 18 santim uzunluğundaki bir teli bükerek kenar uzunlukları tam sayı olan farklı dikdörtgenler yapmak istiyor. Ahmet'in oluşturacağı dikdörtgen için kaç farklı olası durum vardır diyor arkadaşlar. Şimdi kenar uzunluk 18 santim uzunluğundaki teli bükerek kenar uzunlukları tam sayı olan dediği için arkadaşlar 18'in bölenlerini bulmamız gerekir. Neden? Çünkü şöyle bir dikdörtgen oluşturalım.
Şimdi burası 1 olduğu zaman bakın 1. Burası ne gelecektir arkadaşlar? 2 almış oluyorum. Yani 8'e 8 gelmiş oluyor. Yani tam olarak bölünebileceğine dikkat etmemiz gerekir. Sonra burayı 2 aldığımız zaman altına yazalım karışmasın. Burayı 2 aldığımızda burası ne geliyor? 4 geliyor. 18'den 4'ü çıkardığımız zaman 14 oluyor. Burası o zaman ne oluyor? 7 7 olabiliyor. Sonra 3 gelebiliyor mu? Bakıyorum 3 geldiği zaman bu 3 3 6 yapıyor. 18'den 6'yı çıkardığımız zaman 12 oluyor. Burası o zaman ne gelmiş oluyor? 6 oluyor. 4 geldiği zaman 4 4 8 yapıyor. 18'den çıkardığımız zaman burası 5 yapıyor. Zaten 5 verdiğimiz zaman da diğer durumda oluşmuş olacak. O zaman arkadaşlar olası durum kaç tane olmuş oluyor? 1, 2, 3, 4 tane gelmiş oluyor. Bir grupta 6 öğrenci vardır. Diğer sorumuz. Bu grupta öğrencilerin cinsiyetlerine göre kaç farklı olası durumu vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bir grupta 6 tane öğrenci olduğu için burada olası durumlar kaç tanedir? 6 tane olası durum vardır. Çünkü bir tane yani cinsiyetlerine göre kaç farklı durum olabilir? Bakalım 6. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Bakalım. Şimdi 6 tane öğrenci olduğu için bir tanesi hepsi erkek olabilir. 0 tane kız olabilir. Bir tane kız, 5 tane erkek olabilir. 2 tane kız, 4 tane erkek olabilir. 3 tane kız, 3 tane erkek olabilir. 4 tane kız, 2 tane erkek olabilir. 5 tane kız, 1 tane erkek olabilir. 6 tane kız, 0 tane erkek olabilir. Yani 6 tane olası durum vardır. Bir sayının pozitif çarpanları arasından bir sayı seçme olasılığı için 3 farklı olası durum vardır. Buna göre bu sayı en az kaçtır? Şimdi olası durum 3 tane olması demek seçilen sayının 3 tane pozitif çarpanı olacaktır. Eğer sayıyı biz 1 seçersek bu 1'dir sadece. Sayıyı 3 seçersek 1 ve 3'tür. Sayıyı 4 seçersek 1, 2, 4 bu şekildedir. Sayıyı 9 seçersek 1, 3 ve 9'dur ama en az dediği için de doğru cevabımız Ceyhan gelmiş olur. 80 sayfalık bir kitaptan rastgele bir sayfa seçiliyor. Aşağıdakilerden hangisi seçilen sayfa numarası için olası bir durum Değildir diyor. Şimdi çift numaralı bir sayfa olması. Şimdi 80 sayfalık bir kitap olduğu için çift sayfa gelme olasılığı vardır. Çünkü çift numara burada bulunur. İki basamaklı en büyük asal sayı olması diyor. İki basamaklı en büyük asal sayı olması bu kenarda dursun. Birazdan açıklayalım bunu. Tam kare bir sayı olması, evet bu olası bir durumdur. Çünkü 80'in içerisinde tam kare sayılar vardır. 120 sayısının çarpanlarından biri olması. Yani bu ne demektir? 120 sayısı ile 80 sayısının ortak bir çarpanı olması demek aslında. Çünkü 80 sayısının 2 asal çarpanıdır, 1 asal çarpanıdır. 120 sayısının çarpanlarından birisi 1'dir, 2'dir gibi daha da fazla söyleyebiliriz. Yani hem 120'nin içerisinde bir çarpan olacak hem de 80 sayısının içerisinde bir çarpan olacak. Yani bu mümkündür. Bu da doğrudur. Şimdi iki basamaklı en büyük asal sayı olmasını dursun demiştik. Çünkü yanlış olan cevabımız buydu. Yani olmayan cevap, doğru olan cevap. Neden? Çünkü iki basamaklı en büyük asal sayımız kaçtır? 97'dir. 80'den büyüktür. Bunun içerisinde mevcut değildir. O yüzden doğru cevabımız Bursa gelmiş olur. Evet. Arkadaşlar bir de şu tarz bir soruya bakalım. Hepsi aynı tarz olduğu için biraz tarz değiştirelim. Şimdi bakın burada ne diyor? 24 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığını vermiş. Kaç erkek öğrenci vardır diyor. Şimdi ihtimali bize vermiş. Nedir ihtimalimiz? 2 bölü 3. Biz ne yapıyoruz? Olabilecek bütün durumları, yani olayı olabilecek bütün durumlara bölüyoruz. Olabilecek bütün durumlar sınıf mevcududur. Burada erkek öğrenci seçme olasılığı bölü tüm sınıf diyeceğiz. Burada bize bunun sonucunu vermiş. Sadeleştirdikten sonra. Şimdi bu verilen orantıdan biz erkek olanları bulacağız. Şuraya E diyelim, daha da karışmamış olsun. Yani ne yapıyorum arkadaşlar? Erkek olma olasılığını hesaplarken erkek olma olasılığı erkek olanların sayısı bölü tüm sınıf diyoruz. Erkek olanların sayısını tüm sınıfa bölüyoruz. Bunu da 2 bölü 3 olarak bulmuş. Yani ne yapmıştır burası? Bu bunun kaç katı? 8 katı. Bu da bunun 8 katı olacaktır. Buradan da 2 çarpı 8'den erkek sayısı 16 gelmiş olacak. Bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır diyor. İsterseniz bu yolla yapalım. Şimdi 2 bölü 3 erkek olma sayısı ise tamamından 2 bölü 3'ü çıkardığımız zaman, yani tamamı 1'dir. 1'den çıkardığımız zaman 2 bölü 3'ü 1 bölü 3'ü buluruz. Ya da şöyle dersiniz, tamamı 3 olduğu için bu 1 olur. 1 bölü 3 de kız sayısını verir. 1 bölü 3 Kız olanların sayısını tüm sınıfa bölüyorum. Bu bunun bakın 8 katı. Bu da bunun 8 katı olacak. 1 çarpı 8'den 8 gelir. Ya da ne yaparız? Birincisinde erkek sayısını bulduğumuz için tüm sınıftan çıkarırız. 24 eksi 16'dan bulmuş oluruz. Bir sınıftan kaç kız öğrenci ayrılırsa seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığını soruyor. Olasılığı 1 bölü 5'tir diyor arkadaşlar. Şimdi sınıf mevcudumuz 24'tü. Kız öğrencimiz 8'di. 8 bölü 24 kız gelme olasılığıdır. Ayrılacak olan kız sayısını bilmediğimiz için x diyelim. Ve olabilecek olasılık da 1 bölü 5 demiş. Burada ne yapacağım ben şimdi bunu? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Geçen seneki konumuz olan orantıdır. 5 ile 8'i çarpıyorum 40. 5 ile eksi x'i çarpıyorum eksi 5x. 24'te de 1'i çarpıyorum 24 gelmiş oluyor. Sonra bunları arkadaşlar şöyle birer tarafa getireceğim. Pardon, bir de şunu unuttuk. Bakın buradan da ayrılacak çünkü öğrenci. Burada da 24 eksi x olacak. Çünkü ne yapıyorum? Kız öğrenci sınıftan ayrıldığı için toplam sınıf mevcudu da azalmış olacak. 8 eksi x'i yani ayrıldıktan sonraki kız sayısını ayrıldıktan sonraki sınıf mevcuduna bölüyorum. Bana bu olasılığı 1 bölü 5 veriyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 5 çarpı 8 40. 5 çarpı eksi x eksi 5x. 1 ile de bunu çarptığımız zaman aynısını veriyor. Ben şimdi 24'ü buraya geçirdiğim için 40 eksi 24 geliyor. 5x'i buraya geçirince artı 5x oluyor. Eksi x de burada vardı. Kalanları yazalım. 40'tan 24'ü çıkardığımızda 16 kalır. 5'ten de 1'i çıkardığımızda 4x kalır. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman da 16 4'e bölünürse 4, 4 4'e bölünürse 1. Yani x 4 gelmiş oluyor. Ne demektir bu? Sınıftan 4 tane kız ayrılırsa bunun olasılığı 1 bölü 5 oluyor. Bakın ispatlayalım. 8'den 4'ü çıkardığımızda 4 kalır. 24'ten de 4'ü çıkarınca 20 kalır. 4'te de 20'yi sadeleştirince 1 bölü 5 kalmış olur. Evet. Şimdi diğerini yapalım. Daha da pekişmiş olsun. Ne diyor burada? Bu sınıftan kaç erkek öğrenci ayrılırsa seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığına eşit olur diyor. Şimdi ayrılabilecek öğrenci sayısına biz x diyelim. Kaç erkek öğrenci ayrılır? Şimdi burada nedir arkadaşlar? Ayrılabilecek erkek öğrenci sayısı 16 erkek olduğu için 16 eksi x olur. Tüm sınıfta 24 olduğu için 24 eksi x gelmiş olacak. Şimdi bir öğrencinin kız olma olasılığı ile erkek olma olasılığı birbirine eşit gelmiş olacak diyor. Kaç erkek öğrenci ayrılırsa. Şimdi Bunu şöyle diyebiliriz. Yani yarı yarıya. Kız olma olasılığı erkek olma olasılığına eşit olması ne demektir arkadaşlar? Yarı yarıyadır. Yani 1 bölü 2 gelmiş olacaktır. Çünkü sınıfta kızlar var, erkek var. Seçilenlerin kız olması, seçilenlerin erkek olması yarı yarıyadır. Burada ne yapacağım? Yine içler dışlar çarpımı yapacağım. 2 ile 16'yı çarpıyorum. 32. 2 ile x'i çarpıyorum. Eksi 2x. 1 ile de çarpıyorum burayı. 24 eksi x gelmiş oluyor. Bunu bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. 32, 24 eksi olarak geçiyor. 2x diğer tarafa artı geçiyor. Eksi x zaten buradaydı. 32'den 24'ü çıkarınca 8 kalıyor. 24'ten x'i çıkarınca da x kalıyor. Yani 8. 8 tane ayrılınca arkadaşlar erkek buradan ne olmuş olacak? Seçilebilecek erkek öğrenci ve kız öğrencilerin sayıları birbirine olasılık olarak eşit ihtimalle gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, bugün de olasılıkla ilgili sorular çözdük. Bir sonraki dersimizde yeni nesil olasılık sorularını çözeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.